Merhabalar, yeni bir video ile karşınızdayım. Dashboard'umuzu oluşturmaya ve widget'ları tanımaya devam ediyoruz. Şimdi bu videoda bir time series widget'ı kullanacağız. Hemen konuyu uzatmadan yukarıdan Add diyorum ve Visualization seçeneğiyle ilerliyorum. Burada bakın, default'ta zaten time series geliyor. Bu time series'te neler gösterebiliriz? Örneğin network adaptörünün send receive değerlerini gösterebiliyoruz. Genellikle zaten ben onları göstermek amacıyla kullanıyorum. Bana güzel bir özet sunuyor. Siz başka metrikler de gösterebilirsiniz. Tabii time series'e biraz uygun olmalı. Yani saatlik veri çekebileceğiniz değerler olursa onları daha düzenli, daha güzel bir şekilde gösterebiliyorsunuz. Şimdi buradan tekrardan Ankara Data Center'ı seçiyorum. P C biri seçiyorum ve buraya Network yazıyorum. Network komponenti altında bakın burada bits received diyor. Gelen bit paketleri ve query'yi duplicate ediyorum. Buraya da bit sent diyorum. Şimdi bakın, yeşil olan bit received, gelen alınan paketler. Sarı olan da arkadaşlar gönderilen paketler. Şimdi bu tabii ki şu an beş dakikalık değer. Son beş dakikayı gösteriyor. Ben burada son bir saati görmek istiyorum. Bakın hemen bana bir saatlik bir diyagram çıkardı. Hangi saat aralıklarında ne olmuş, pik ne ara olmuş, genel seyri burada görebiliyorum. Şimdi widget'ı biraz inceleyelim. Burada tooltip çok önemli değil. Şu alttaki legend dediğimiz açıklamaları visibility ile kapatıp açabiliyorsunuz. Legend visibility. İsterseniz bu açıkken tablo şeklinde gösterebiliyorsunuz ya da sağ tarafa dizebiliyorsunuz. Altta daha güzel durduğunu düşünüyorum. Burada isterseniz son değerleri gösterebiliyoruz veyahut da minimum değerleri gösterebiliyoruz. Burada burası size kalmış. Ben bunu default'ta bırakıyorum. Time zone'u da default'ta bırakıyorum. Bakın burada isterseniz placement'ları, yani şu kilobyte değerleri veyahut da alttaki saat değerlerini değiştirip gizleyebiliyorsunuz. Bunu auto'da bırakıyorum. Grid line'ı isterseniz açabiliyorsunuz ya da kapatabiliyorsunuz. Bunu da otomatikte bırakıyorum. Series'leri renklendirebiliriz. Bakın şurada kilobyte değerlerini renklendirdik. Scale'i logaritmik yapabiliyoruz. Ya da simlog dediği bir değer var. O çok önemli değil. Log base on olsa ne olur? Burada yüz kilobayta kadar değerleri gösteriyor. Tabi diyelim bu değerler yüz kilobaytın üstüne çıktı. O zaman yüz kilobaytın on katına kadar daha gösteriyor diyelim. O şekilde ilerliyor. Şu an böyle kalabilir.
Linear'da diyebilirim. Burada bar şeklinde gösterebiliyoruz. Point şeklinde gösterebiliyoruz. Pointlerin boyutunu arttırıp azaltabiliyorsunuz. Genellikle line gösteriyorum ben. Ve birazcık şöyle sivri değil de yuvarlak gözükmesini istiyorum. İsterseniz line'ın kalınlığını değiştirebiliyorsunuz burada. Biraz kalın olursa daha iyi olur. Ve burada opacity değerini de görüyorsunuz. Bakın. Bunu fulllemekten ziyade biraz şöyle olması görselleştirmesini açıkçası daha da güzelleştiriyor. Gradyan var. Bu renkleri gradyan şeklinde de gösterebiliyorsunuz. Ya da böyle farklı renkler yapabiliyorsunuz. Bundan daha uygun gibi geldi bana. İsterseniz çizgi çizgi yapabiliyorsunuz ya da nokta nokta yapabiliyorsunuz. Ben solid olarak tercih ediyorum. Çok önemli değil. Burası da çok önemli değil. Onu olduğu gibi bırakabiliriz. Noktaları isterseniz böyle gizleyebiliyorsunuz. Bence kalsın. Güzel durduğunu düşünüyorum. Bir ölçüde şöyle kalabilir. Burası off kalabilir. Burayı yüzde yüz yaptığınızda sizin en yüksek değerinizi yüzde yüz olarak algılıyor. Çok bu konu için uygun değil. Burada başka ne var? Burada threshold'u da ben çok kullanmıyorum. Genelde böyle bırakıyorum. Ve bu time serisi de bahsettiğim gibi network hareketlerini izlemek için, değerlendirmek için uyguluyorum. Apply dedim. Bakın buraya network olarak yaptık. Şu adını verebiliriz. Network summary dedim. Enter dedim. Bunu şöyle biraz daha örneğin isterseniz büyütebilirsiniz. İsterseniz şöyle küçültebilirsiniz. Şunu biraz daha büyütebilirim. Evet, görmüş olduğunuz gibi time serisi de bu şekilde kullanıyoruz arkadaşlar. Belli bir zamanda oluşan değerleri grafik şeklinde bize gösteriyor. RAM'i de burada kullanabilirsiniz. İsterseniz C diski buna çok uygun değil. Çünkü sürekli değişen bir, çok hızlı değişen bir şey değil disk durumu. Ama sizin ortamınızda diskler daha önemliyse bunu da yapabilirsiniz. Örneğin S Q L Server'ınız vardır. Log dosyaları için vermiş olduğunuz diskin boyutunu kontrol etmeniz gerekebilir. Gün içinde bayağı değişiyordur. Onu verebilir, onu izleyebilirsiniz. Bu senaryolar tamamen size ait. Ben widget'ın nasıl kullanabileceğini sadece sizlere gösteriyorum. Bu videomuz bu kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.